10 Kasım 1938'de saat 9'u 5 geçe, Türk ulusunun büyük lideri Mustafa Kemal Atatürk hayata gözlerini yumdu. Atatürk'ün ölümü yalnızca Türkiye'de değil, tüm dünyada derin bir üzüntüyle karşılandı. Haber kısa sürede dünya basınında büyük yankı buldu. Başta Fransa, İngiltere, Almanya, Amerika ve Sovyetler Birliği olmak üzere birçok ülkenin gazeteleri Atatürk'ün vefatını manşetlere taşıdı. Fransa'da Le Petit Parisien gazetesi, Atatürk'ün yalnızca bir devlet adamı değil, aynı zamanda modern Türkiye'nin kurucusu olarak tüm dünyaya ilham veren bir lider olduğunu yazdı. İngiliz Times gazetesi ise onu Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden modern bir devlet yaratan lider olarak tanımladı. Amerika'da New York Times, Atatürk'ün ölüm haberini birinci sayfadan duyurdu. Gazete, Atatürk'ün sadece Türkiye'yi değiştiren bir lider değil, aynı zamanda dünya sahnesinde iz bırakmış bir reformist olduğunu belirtti. O dönemin ABD Başkanı Franklin D. Roosevelt, Atatürk için dünyanın büyük liderlerinden biri ifadesini kullandı. Sovyetler Birliği'nde de Atatürk'ün ölüm haberi geniş yer buldu. Sovyet Pravda gazetesi onu Doğu'nun bağımsızlık mücadelesinde öncü bir figür olarak tanımladı ve halkların özgürleşme sürecine katkılarını övdü. Atatürk'ün vefatı yalnızca sayısız manşette değil, aynı zamanda resmi yas ilan eden ülkelerde de derin bir saygıyla anıldı. Mısır, Afganistan ve birçok Balkan ülkesi büyük liderin ardından resmi yas ilan etti. Atatürk, yalnızca bir ulusun değil, tüm dünyanın hayranlıkla izlediği bir lider olarak tarihe geçti. Onun açtığı yolda ilerleyen Türkiye, bugün hala Atatürk'ün izinde, onun mirasını yaşatmaya devam ediyor.